Lan ne acı lan de git.
Gel ekmek vereyim.
Al amına koyayım al. Al.
Git ekmek ye.
Al.
Açım lan yalan demiyorsun.
Al. Açım.
Açım yürü.
4 lira maaş alıyorum.
Al git ekmek ye.
Al.
Al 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 git ekmek ye.
Dayı al al al. Al. Ha.
Konuşma burada.
Dayı tamam.
Yürü.
Tamam dayı.
Açım lan.
Al git ye
Bir milyar maaş
Ha.
memleketim git ye.
Sok bunu götüne.
Git ye.
Bok at.
Ya terbiyesizlik yapma.
Anladın mı? Sen parayı bana
Ya yaş olmasa sen aldım burada kadar.
Tamam dayı tamam.
Beş bin
FETÖ'cü adam.
5000 lira maaş alıyor. 5000.
Ya beş bin lira.
Ya ben bu bin lira alıyor.
Bak hele.
Yalan emekliyim de.
Sizin gibi adamlara var ya günlük 10 milyar para versek yine acım dersiniz. Koy. Ha, sizin, sizin gözünüz doymaz doymaz. Allah gözünüzü doyursun.
Sanıyorum.
Sa- saray mı? Saray varmış ne bileyim ne varmış. Saray Tayyip Erdoğan'a mı kalacak abi? Türkiye Cumhuriyeti'nin sarayı yani. O gidecek başkası gelecek yani. Ne güzel Türkiye Cumhuriyeti'nin bir sarayı varmış. Mutlu olmamız gerek. Sarayda oturuyor ne bileyim ne de oturuyor. Ayıp bir şey ya. Kim gelirse oturacak oraya yani.
Kimse gelmeyecek oraya.
Ya niye gelmiyor? Kim yönetecek seni beni?
O üniversiteye verecekler.
Seni beni kim yönetecek? Ne ayıp ya yani.
İnandığım peygamberin senin senin inandığın peygamberin kuru ekmek kuru ekmek bir hırka diyordu.
Adamı adamı seçtik abi. Seçtik mi? Kim seç kim seçerse o, o oturacak oraya. Saygı duymamız lazım. 2011 2023 geliyor değil mi? Kim gelirse o oturacak. Tayyip Erdoğan'a mı kalacak orası?
İşine gelince Müslüman işine gelince
Saray onun saray. Saray Türkiye Cumhuriyeti'nin kardeşim. Ayıp bir şey ya.
ya sen Müslüman değil misin?
Elhamdülillah Müslümanım.
Ha? İsraf haram mı?
He?
İsraf haram mı değil mi?
Tamam haram.
Sen diyorsun ki peygamber diyorsun, kuru ekmek diyorsun, hırka diyorsun, bağrına taş basıyor diyorsun.
Ne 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 yapıyorlar da? Ne ne?
Ondan sonra da tutuşmuşsun sarayda saray.
Ya abi evdeki üç tane çocuğu idare edemiyor.
Ayıptır ya.
80 milyonluk ülke herkes bir kafadan ses çıkar diyor ya.
Sen her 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 danışmanla her danışmanı 300
Ya bırakın Allah'ın söz. Evdeki üç tane çocuğumuza laf geçiremiyor. Bu adam 80 milyon ülkenin nasıl laf geçirecek ya?
ya dayı senin oğlun senin kızın iş bulamıyor.
Ayıp bir şey ya. Beni bu ülkemi kim yönetiyorsa abi benim başımın tacıdır tamam.
Bak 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 bak.
Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan değil ya tabii.
Senin oğlun kızın. Bak dayı dayı. Senin oğlun kızın.
Yine de yine de bu adam var ya gelmiş geçmiş en büyük lider bu adam.
Babam tamam. Hak, haklısın haklısın.
Türkiye Cumhuriyeti'ni Türkiye Cumhuriyeti'ni Türkiye'ye tanıtan bu adamdır.
Erdoğan Erdoğan Erdoğan.
2000 ha iş gıcıklığa girse bunlar böyle gıcık gıcık konuşuyor ya. Yine de oy vermeyeceğim halde vereceğim Tayyip Erdoğan'a yine.
Dayı bak kar- kardeş
2023'te yine bir kere var ya şu Z kuşağı konuşmasın.
yemin baba tamam dayı.
Kulağınıza röntgen ne bileyim ne. Dünyadan haberiniz yok be.
Yemin ediyorum. Bak bak kardeş bir saniye güzelim ben. Bir saniye. Yemin ediyorum.
Bu adam var ya her şey üretti.
Yemin ediyorum.
Dünyaya tanıttı bizi.
Bak.
İnkar etmenize gerek yok.
Bak.
Dünya Tayyip Erdoğan tanıttı.
Dayı bir dakika. Bak.
Gittiği yerde saygı duyuyor saygı.
Kardeş. Amca bir saniye.
Türkiye Cumhuriyeti'ni seviyor. Ayıp, ayıp ya.
Sadece tek kelime söyleyeceğim. Kardeş. Bak.
Abi bunlar var ya bunlar dünyadan haberi yok ya.
Dayı.
Bunlara parayı vereceğim.
Hocam bir saniye dinler misin?
Eline bir telefon vereceğim manitalarını yesin gitsin gelsin.
Baba bir saniye be.
Bunlar, bunlar ne ya?
Amca bir saniye amca.
Bunlar ne ki ya?
Kardeş.
Ayıp. Kim aç amına? Aç.
Bunlar ne zaman ki tam düşecekler yeminler olsun o zaman Tayyip'e gideceğim oy vereceğim. Sırf burunları boktan çıkmasın diye.
Yani o kadar da olduk.
Ayağındaki ayakkabı baksana 2 milyarlık.
Sen dünya hakkında ne kadar şey biliyorsun?
E?
Sen dünya hakkında ne kadar şey biliyorsun?
Nasıl dünyayı?
Dünya ekonomisi hakkında ne kadar şey biliyorsun mesela?
Abi her yerde var ya.
Hiçbir şey bilmiyor.
Tamam bak abi yok.
Ekonomik sorun. E tamam şimdi bak.
Ekonomi kötü bunu ben de biliyorum.
Bak.
Bu pahalı bak pahalı bunu deme inkar etmemize gerek yok.
Ay dünya öyle dünya.
Cebimize bir 500 lira koyalım bak.
Sadece ekonomi kötü. Başka bir şey yok.
Cebimize bir 500 lira koyalım var ya.
Ekonomiden vurursunuz Türkiye Cumhuriyeti'ni.
Ta- tamam yani.
Niye vurur başka yerden gir? Ekonomi tek mi var kötü? Kılıçdaroğlu Taksim'e çıktı.
Kötüyse kötü. Ülkemizde mi kötü ya?
Ekonomi 2 lirayken var ya 5 lira oldu biliyor musun?
Savaştaki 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 Ukrayna.
Ya FETÖ'cü, Kılıçdaroğlu FETÖ'cü.
Bak bak savaştaki
O FETÖ'cü, Meral FETÖ'cü.
Ya
Onlar Türkiye Cumhuriyeti yıkmak için ya
dinliyor musun? He.
abi bu vatan bizim bak hele.
ekonomi çok kötü.
Az
Bunlar FETÖ'cü.
Bu vatan.
FETÖ kanalları şu an Medya TV bunları kullanıyor.
onlar onlar 3 sene önce kankanızdı kankanız kankanız.
Bir dakika abi.
Medya TV FETÖ'cü bunları kullanıyor.
Kankanız.
Ta- tamam da.
Ya Gel ekmek vereyim.
Lan ne acı lan de git.
Gel.
Al amına koyayım al al.
Al git ekmek. Git ekmek. Git ekmek ye.
Babana ver onu. Babana ver.
Açım lan yalan demiyorsun.
Anana ver. Açım.
Açım yürü.
4 lira maaş alıyorum.
Al git
Al.
5 lira veriyorum.
ekmek ye. Al.
Dayı al
Al.
Anladın mı?
al al.
Al git ekmek ye.
Al. Ha.
Hadi.
Konuşma burada.
Dayı tamam.
Açım lan.
Tamam dayı.
Açım lan.
Al yemeği verdim.
Bir milyar maaş var.
Ha.
Git ye.
Sok bunu götüne.
Git ye.
Tamam.
Ya terbiyesizlik yapma oğlum.
Anladın mı? Sen parayı bana
Ya yaşı olmasa sen alnın burnunu kırar.
Tamam dayı tamam.
5 bin 5 bin lira maaş alıyor.
FETÖ'cü adam.
5 bin.
Ya beş bin lira.
Ya beş bu bin lira alıyor.
Bak hele.
Yalan emekliyim de.
Sizin gibi adamlara var ya günlük 10 milyar para versek yine acım dersin buna koy. Ka- Sizin, sizin gözünüz doymaz doymaz. Allah gözünüzü doyursun. Öldüğümüz zaman bir avuç toprak koyarlar gözümüz. Lan şu yalan dünyada ne var yani? Kaç günlük ömrümüz var ya? Hepimiz ölüp gidecek, ölüp gidecek tamam mı? Ölüp gidecek. Ülkemizi kötülemeye gerek yok. Ayıp ayıp. Acım değil. Acı mezarını göster amına. Senin gibi adama var ya. Günlük 10 milyarda para versem yine acım dersiniz. Altınızda belki var ya beş katlı bina var amına koyayım, acım diyorsun. Vallahi var. Bu gibi adamların var ya beş katlı binaları var acım diye çıkıyor. Bu böyle böyle kanı bozuklar çok ya. Hadi amına koyayım.
Na- nasıl gelecek?
Acım değil mi amına? 4 milyar maaş alıyorum da acım diyorsun. Yavşak git.
Neye göre bunu söylüyorsun?
Amına 70 yaşına gelmişsin daha acım diyorsun. Bu 70 yaşına kadar ölmezsin.
Sen neyi?
Şimdi de ölmezsin yani.
Ya herkes her şeyi söylüyor.
Kim gidecek? Ya nah gidecek. Siz böyle. Bak hele. Bak hele. Bu.
Tamam tamam ben konuşayım. Ben konuşacağım.
Kim? Kim? Onu var ya Allah'tan başka kimse yerinden oynatamaz tamam mı? Evet evet.
Gözün aydın gidecek.
Bu, bu nah gider bekleyin siz. Siz daha çok avucunuzu yalarsınız.
O zaman zorla zorla mı gelecek?
Bir beş, bir beş sene daha amına koyayım mecbur. Çok affedersiniz.
Allah belanı versin. Allah'ın cahili.
Ya gö- görürsünüz. Elinize şey almışsınız orada burada dileniyorsunuz. Acım diyorsunuz. La desinler amına bunlar gözü doymaz da bu itlilerin ya. Allah Allah. E, gözü doymaz bunların ya. Vallahi bunların günlük 10 milyarda versen bunların var ya gözü aç ya. Yalan ya. Vallahi inanmayın abi. Türkiye var ya günlük klasık. Tamam pahalılık var. Ama herkeste para da var yani.
Uçuyoruz uçuyoruz.
Para var abi. Yalan abi ya.
4 milyar maaş alıyor hacım dediğin adam.
5000, 5000, 4000 değil.
Belki de var ya beş katlı binası var böyle götlerin.
5000 alıyor.
Yeter ki hükümeti kötülesinler yani.
Kira ödüyor.
20 lira diyor.
3000 lira mesela kira ödüyor.
La hepimiz ki- kira,
Yani
7 lira az önce
kirası olan da var evi olan.
e tamam zaten 1000
su
Kira da olsak yine yine karnımız doyuyor ya.
lirası kaldı. Yok bağırma abi bak 1000 lirası kaldı adamın.
bunların
He?
1000 lirası kaldı mesela 3000 lira gitse ödese.
La kira da olsak yine karnımız doyuyor. Aç mı kalıyor ya?
caminin önünde iki dakika otururlar öyle etrafa bakarlar.
Abi elektrik faturalarını ekle, gazı ekle.
Ondan
Adamın kiradan parası kalmadı.
Ha bunun gibiler de var ya bak hükümeti kötülemek için elden gelen götlerini yaparlar yani.
E çünkü hükümet kötü ama.
Vallahi bak.
Yani hükümet kötüleyemez ki isteyen de.
E, hükümet niye kötü?
Çünkü zaten kötü.
Biz, biz, biz seçtik, biz seçtik.
Kira mı ödüyorsun, evli misin, kira, elektrik öde, doğalgaz.
Ya çoluğun yok çocuğun yok. Benim dört tane çocuğum var ben acım demiyorum lan.
E biz
Bir bok bildiğimiz
Allah Allah.
biz ölüyoruz
yok ki. Ben
He.
konuşuyoruz.
Daha kaç yaş?
ev bakıyorum.
Benim oğlum 30 yaşında.
Gel bize sor.
E
30 yaşında bir o bile acı şeyim demiyor yani.
benim annem babam ayrı. Ben kendim evime bakıyorum. Ben annemle ev bakıyorum.
E, tamam Allah. E, tamam çalış kazan ye.
Benim annem çalışmıyor. Benim annem çalışmıyor.
Çalışan Allah verir. Çalışmazsan böyle elindeki götlerin gibi tesbihine dolaşırsan da Allah vermez yani.
Çalışan Allah verir. E çalışıyorum da. Kim dedi benim çalışmadığımı?
Evet.